Yenişafak gazetesi ile Yargıtay Daire Başkanı Abdullah Yaman arasındaki tartışmayı izliyor musunuz? İşin ilginç tarafı yetkililer de izliyor, HSK da izliyor, savcılıklar da izliyor. Yargıtay 11. Hukuk Dairesi Başkanı Abdullah Yaman diyor ki Yenişafak bir çetedir. Haksız bir biçimde bir mala çökmeye çalışıyorlar. Ben bunu engellediğim için ben hedef haline getirildim. Haksız taleplerine geçit vermediğim için beni infaz etmeye çalışıyorlar diyor. Yenişafak ise tam aksi şeyler söylüyor. Abdullah Yaman'ın bir hukuk mücadelesini engellediğini, bir adamın hukuk mücadelesini sürüncemede bıraktığını iddia ediyor. İkisi de haklı olabilir mi? Evet, ikisi de haklı olabilir. Ne yazık ki Türkiye böyle bir yer. Yargı açısından birisinden birisinin haksız olarak ilan edilmesi gerekiyor. Bunun için de yargının devreye girmesi lazım. Ya Abdullah Yaman hakkında soruşturma başlatılması gerekiyor ya da Yenişafak hakkında soruşturma başlatılması lazım. Abdullah Yaman'ın iddiaları doğruysa bir Yargıtay Daire Başkanı'nı tehdit edebilecek, şantaj yapabilecek bir düzenden bahsediyoruz. Peki ilk derece mahkemelerinde, yerel mahkemelerde daha korunaksız, daha az yetkili hakim ve savcıların nasıl bir baskı ve nasıl bir şantajla karşı karşıya kalabildiğini düşünebiliyor musunuz? Bu onu gösteren örneklerden sadece bir tanesi. Her gün karşımıza ne yazık ki daha kötü bir örnek çıkıyor. Bakalım bundan kötüsü ne olacak?